Evet, şimdi biraz ara verdik. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Birinci bölümde giriş çıkış tanımlamaları ve define komutuyla ilgili konuştuk. Biraz da işte Moon River programının genel yapısı, program oluşturma vesaire vesaire. Bunlardan biraz bahsettim. Şimdi benim amacım burada üçlü bir display'im var. Dediğim gibi. Bu üçlü display'e öyle bir program yazayım ki bu üçlü display'de arkadaşlar hangi rakamı girersem o fonksiyon o rakamı orada ne yapsın, göstersin. Şimdi yani şunu yapmak istiyorum. Bir fonksiyon yazayım. Fonksiyon işte hangi değeri girersen gireyim 3 haneye geçmediği sürece şeyde göstersin. Yani hiç şeyle uğraşmayayım işte. Şunu yaz, bunu yaz vesaire diye uğraşmayayım. Sadece değer gireyim, girdiğim değer ekranda gözüksün. Yani amacım bu arkadaşlar. Tamam. Şimdi şunu silelim. Silelim. Kafanızı karıştırmasın. Şunu silelim. Atıyorum. Şöyle bir sayı vereyim. Diyelim ki işte burada daha önce oluşturduğum fonksiyon işte 458 100 yazdığım zaman veya bir değişken girdiğim zaman buraya ne yapsın arkadaşlar? Onu şeyde yazsın. Ekranda yazsın. Hiç uğraşmayın. Şimdi fonksiyonu oluşturdum. Ben size tekrardan ne yaptım, ne ettim burada bir şey yaptım. Şimdi fonksiyon içinden fonksiyon içine gideceğiz arkadaşlar. Ama çok kafanızı karıştırmasın. Yapacağımız olay aşama aşama şu. Şimdi bir rakamı gireceğim, sayıyı gireceğim. Sayıyı girdikten sonra bu sayıyı basamaklarına ayırıyorum. Klasik matematik işte. 123 sayısını düşünün, tamam mı? 123 sayısını 100'e bölüp birler basamağını 1 olarak bulduk. 123'ten ya da 223 örnek vereyim. Yani 253 örnek vereyim. Daha şey kafanız karışmasın. 253 sayısını aldık. Şimdi 253'ü 100'e böldük. İkiler basamağı, birler, yüzler basamağını bulduk. Daha sonra 100 çarpı 2 deyip rakamımız olan 258'den çıkardığımız zaman arkadaşlar geriye ne kaldı? 58. 58'i 10'a böldük arkadaşlar. Ne yaptık? 258 rakamın onlar basamağını bulduk. 5 çarpı 10, 50 rakamını kalan 58'den çıkardığımız zaman da kalan sayımız olan şey 8'de birler basamağımız olarak ne yapıyor arkadaşlar? Kalıyor. Ve bunu yapmamız lazım. Niye? Çünkü gönderdiğim sayıyı parçalarına ayırmalıyım ki şey olsun. Siz söyleyin arkadaşlar.
Tek tek şeylere yerleştirebiliyorum. Dijitlere yerleştirebiliyorum. Şimdi geliyoruz tekrardan Moon River programımıza. İlk önce şunu yapmamız lazım. Her harfin ya da her özür dilerim, her rakamın bir fonksiyonunu oluşturmamız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi normalde işte buraya ne yazacaktık? İşte mesela 1 yazmak için B ve B ve C'yi yakacaktık. İşte GPIO D0'ı set yap, işte GPIO atıyorum D3'ü set yap gibi bir sürü şey yazacaktık, uğraşacaktık. Ona hiç gerek yok. Ne yaptık? Define yaptığımız için yukarıda B yaz yazdık, C yaz yazdık. Tamam mı? Orada gördüğünüz gibi ne yapıyor? Burada bir yakacak hangi dijiti aktif ettiyse. Bu şekilde ne yapacağız? Fonksiyonlarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Peki hocam diğerlerini söndürmeyecek miyiz? Bakın burada bu void mesela bir fonksiyonun içerisinde söndür diye bir fonksiyona gidiyor. Hemen bakın burada yukarıda. Tamam mı? Şimdi söndür fonksiyonunda ne yapıyorum? Şeyden önce, yakmadan önce, ledleri yakmadan önce bütün ledleri ilk önce söndürüyorum. Ki tekrardan burada her bir fonksiyon içerisinde söndürme yapmak zorunda kaldım. Hocam her bir fonksiyon içerisinde kalan ledleri sön desek olur mu? Olur ama gerek var mı? Yok. Bak burada söndürüyorum hepsini ilk önce. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Yanması gerekenleri yazıyorum. Arada çok büyük bir zaman yok. Size çok, yani çok nanosaniye metresinde hemen bu işi hallediyor, geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir 100-200 nanosaniye tutar herhalde şurası. Söndürüyor, hemen geliyor, kalanları yakıyor. Yani bunun programı etkileyecek bir tarafı yok. Böyle daha pratik. Sizin tabii tercih meselesi. A sil, B yaz, C yaz, D sil, E sil, F sil, G sil diye ne yapabilirsiniz? Tek tek de yazabilirsiniz. Ama bu daha bana pratik geliyor. Şimdi devam edelim. Bak her fonksiyon için arkadaşlar ne yaptık? Hangi ledlerin yanması gerektiğini buraya tek tek işledik. 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye hepsini işledik arkadaşlar. Tamam. 0, 5 diye. Tamam. Bunu tek tek anlatmıyorum zaten buradan hangi ledlerin yanması gerektiğini şey yapıyoruz. A, B, C, D, E, F ve G. Noktayı şimdi kullanmıyoruz. O ileride. Tamam. Şimdi gelelim şu tamam, o alt fonksiyonları oluşturalım. Ana fonksiyonumuzun içine bir girelim. Sayı yaz diye bir fonksiyon oluşturalım. Open declaration dedik. Geldik buraya. Şimdi bu fonksiyon içerisine unsigned integer 16 tipinde bir değişken oluşturduk. Bu değişkene girerek giriyoruz fonksiyonu. Tamam mı? Bunun da dedik ki unsigned U16 tipinde admin tipinde pardon girilen isimli bir değişken oluşturduk. Daha sonra fonksiyonun içerisinde hocam bunu fonksiyonda oluşturmanızın sebebi ne? Arkadaşlar bunu bütün En üstte şunları tanımlayıp hafızada çok fazla yer kaplama vesaire buna ihtiyacım yok. Bunlar sadece burada oluşturuyoruz. Daha sonra bunlar diğer program parçalarının, diğer fonksiyonları ya da ana program içinde ne yapıyor? Tanımlanmıyor. Çünkü benim zaten sadece bunlara, bu değişkenlere burada ihtiyacım var. Başka bir yerde ihtiyacım yok arkadaşlar. Peki. Şimdi ne yaptık? Yüzler, onlar ve birler adında 3 tane değişken tanımladık. Şimdi buraya girilen dediğimiz arkadaşlar ne olacak? İşte benim orada şurada bir sayı var ya. İşte kaç girdi? Burada 458. 458'i şu girilen isimli fonksiyonun değişkenine ne yapıyor? Yerleştiriyor. Artık bir girilen ifadesinin içinde ne var? 458. Bunlar oluşturduğum içerikleri sıfır yaptık. Geldik buraya. Şimdi yüzler eşittir girilen bölü 100. Tamam. Şimdi girilen değerden ne yapmam lazım? Yüzler basamağıyla 100'ü çıkarmam lazım ki geriye onlar da birler basamağı kalsın. Çıkardık. Ne kaldı geriye işte? 4 çarpı 100, 400 çıkardık. 58 kaldı. Böldük. Ne oldu? Girilen bölü 10, girilen artık kaç? 58. 58 bölü 10 ne yaptı? 5 yaptı. Parsel ifadesi. Daha sonra girilen eksi onlar çarpı 10 yani 50, girilen eksi 50. O da eşittir 8. Onu direkt ne yapıyoruz arkadaşlar? Birler basamağına hiç uğraşmadan yazıyoruz. Tekrardan bir daha 1 bölü kalan sayıdan kalan sayı 1 ile bölmenin bir anlamı yok. Direkt birler basamağı kalıyor zaten. Tamam. Daha sonradan da girilen ifadesini 0 yapıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Sıfır yapmaya gerek var mı? Tam bilmiyorum ama neyse. Yine sıfır yapalım. Tamam. Şimdi burada ne yapıyorum? Burada şunu yapıyorum. Şimdi yaz diye bir fonksiyon oluşturmuş. Alt fonksiyon oluşturmuş. Tamam mı? Şimdi rak yaz fonksiyonuna gidelim. Şimdi yüzleri belirledik. Yüzleri onları belirledik. Ama ne yapmam lazım? Bunu yazmam lazım şimdi. Şimdi yüzler her ihtimal olabilir. Sıfır da olabilir. Sıfırdan 9'a kadar bütün rakamlar olabilir. Onlar da birler de yine sıfırdan 9'a kadar bütün rakamlar olabilir arkadaşlar. Şimdi bu yüzden şunu demiyorum burada işte her seferinde if birse şunu yap, if işte sıfırsa bunu yap, if şuysa bunu yapmıyorum. Onun yerine her seferinde yazmaktansa bir fonksiyon oluşturuyorum. Tamam mı? Fonksiyona gidelim şimdi. Bak, rak yaz diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Hemen yukarıda olalım.
Şimdi burada switch case bir yapı oluşturdum arkadaşlar. Siz şunu da yapabilirsiniz. If'ler oluşturabilirsiniz. If, else if diye ardı ardına oluşturabilirsiniz. Ama switch case else if yapısına göre arkadaşlar, if else if yapısına göre daha az yer kaplar switch case. Mikro denetleyici içerisinde. Şimdi mikro denetleyicide alanımız biraz dar sevgili gençler. O yüzden daha az yer kaplamasına dikkat etmekte fayda var. Neyse, çok fazla uğraştırmaya şey yapmıyorum. Şimdi ben oradan girdim. Yüzler rakamı kaç? İşte atıyorum kaç çıktı orada? 4. Şimdi 4. Geliyor burada. 4'ü case'in içerisine gidiyor. U8 tipinde bir rakam çarpmışım. Girdi fonksiyon içerisinde bir girdi tanımlamışım. Unsigned integer 8 tipinde. Niye 16 demek oradan? Gerek yok. Zaten rakamlar kaça kadar olur? 0'dan 9'a kadar olur. Ne gerek var? 16 değil. Hafızadan yapalım. Gerek yok. U8 tipinde rakam diye bir değişken tanımladık. Daha sonra rakamı switch case'in koşulunun içerisine yerleştirdik. Şimdi rakamımız kaç? 4. Rakam 4. Case 0 ise hayır. Burada case 1 ise, case 2 ise, case 3 ise, case 4. 4 ise ne yapıyor? 4 isimli fonksiyonu çağırıyor. Neydi o fonksiyonda? Hemen gidelim. 4 rakamını yaz. Tamam. Peki. Geldik buraya. Tekrardan ana fonksiyon sayı yaz fonksiyonunun içine gelelim. Ne yaptık? Gittik rak yaz fonksiyonunun içerisine. Orada ne yaptık? Yüzlerde kaç yazıyorsa onu display'e gönderdik. Daha sonra bu yüzler basamağı birinci dijitte olacağı için birinci dijiti yandırdık. Diğer ikisini söndürdük. 5 milisaniye bekledik. Sonra onlar basamağını gönderdik. Kaç çıktı? 5. Rak yaz fonksiyonuna gitti. 5'i gönderdi. Tekrardan bakalım. 5'i girdik buraya otomatik olarak. Daha sonra ne yaptı? İşte case 5 ise 5 fonksiyonu gitti. Yazdı. Geldi geriye. Bu sefer ne yaptı? Hemen ve ikinci dijiti yandırdı. 1 ve üçüncü dijit söndü. Bekledi. Daha sonra birler basamağını gönderdik. Yazdı arkadaşlar. 1 ve ikinci dijitleri söndürdü. Üçüncü dijiti ne yaptı? Yaktı. Ve 5 milisaniye bekledi. Bakalım başka bir şey var mı söyleyeceğim? Başka bir şey yok. Gayet aslında basit bir fonksiyonda ne yaptık? İşimizi hallettik. Şimdi biz ekrana her seferinde bir 3 haneli bir rakam yazdırmak için her seferinde arkadaşlar şey yapmamıza gerek yok. Siz söyleyin. Tek tek her seferinde o rakamı yazmaya gerek yok. Zaten imkansız bir hale geliyor. O yüzden biz fonksiyonlarla çalışmak zorundayız. Fonksiyonların mantığını anlamak zorundayız. Şimdi buraya illa bir rakam yazacak değil mi? Bir şey de yazabilirim ben buraya. Bir değişken adı da yazabilirim. Mesela yukarıda neyi tanımlamıştık? Şuna bakalım.
Yani şurada unsigned 8 tipinde sayı diye değişken yapmıştık. Ya Murat Hocam, burada fonksiyona biz unsigned 16 tipinde girmeyecek miyiz? Arkadaşlar, unsigned 16 bir sayı şeyi de kapsar. Unsigned 8'i de kapsar. Ondan ötürü herhangi bir problem yok. Fakat burası unsigned 8 olarak tanımlanmış olsaydı fonksiyona girmeniz gereken değer, siz buraya unsigned 16 ifade ne yapamazdınız? Giremezdiniz. Ama burada girebileceğiniz rakam sayı, özür diliyorum, unsigned 16'yı kapsadığı için ve burada gireceğimiz, birazdan gireceğimiz değerde, şurada sayı diye tanımladığımız değerde unsigned 8 olduğu için unsigned 16'yı kapsıyor. Daha doğrusu unsigned 16 unsigned 8'i kapsıyor 255'e kadar. Unsigned 16 neydi? 65 bin küsüre kadar ne yapıyor? Gidiyor. Şimdi ben buraya sayı artı artı yapayım. Ne yapıyor arkadaşlar? Her seferinde bakın hemen bak böcük çıktı burada. Şöyle yapalım. Sayı diyelim. Çünkü sayı diye tanımlamıştık şimdi. 2i harfiyle. Daha sonra ben buraya şuraya da sayı dersem ne olacak arkadaşlar? Şu sonsuz döngünün içerisinde sürekli olarak sayıyı 1 arttırarak, ne yapacak arkadaşlar? Üçlü ekranda yazacak. Evet. Şimdi bu kadar diyelim.